Selam arkadaşlar. Ee, şu bu gödek üst yuvada uçuyor. Kuyruğunu çektiydi, sıktaydı kuş. Yüksek uçan bir kuş. Yani yükselmeyi seviyor. Bir de dağınlı var. O şekilde ama işte kuş havada sarıyor ya. Ben böyle kuşları pek sevmiyorum yani. Akşama doğru uçurayım diyorum çünkü bugün uçtu kuşlar biraz. Bir iki saat önce kovalamış, gelmiş, uçurmuş kuşları. Ben yatıyordum. Çekiyorum senin yabani. Da gözümü alıyor şey, bulutlar falan. Gözümden yaş gelecek şimdi. Göremiyorum ki kuş arkadaş, gözümü alıyor ya. Çekebiliyor mu onu da bilmiyorum. Telefonu tutuyorum ona doğru ama kuş sardıkça yükseliyor. Vallahi göremiyorum ya. Hacı, gözlerim kamaştı yani. Sadece kuşun gittiği yöne doğru telefonu tutabiliyorum. Kuş da yeni yeni açılacak işte. Her gün uçurmaya çalışıyor.
Yavrular büyüsün, yavrulardan vereceğim ona. Kaç tane çıkarsa dedim. yirmi tane çıksın, on tanesi senin dedim. on tanesini ona vereceğim. on tanesini ben uçuracağım. Şunun yavrular ilk çıktı işte şu şeyimizin. Hırçılı da güzel onun. O başımıza iş açacak ya şu susamlıyla krem. Biri çıkma, biri daha yumurtadan çıkmadan ikincisine kovalıyor ya. İki kocalı hürmüz. Dağının ayağına ne olmuş? Ayağı toparlıyor kuşun. Yok. Çalıya mı bastı da öyle yaptı. Keşke kekilliğinin hafiften bir toparlama var gibi kuşta. Kavga mı ettiler? Bir şey mi oldu? Bizim bebe yakalayayım derken gene ayağını ayağını mı burktu? Ne yaptı? Uçuracağım diye anlamadım ki. Kuşlara dillik vermiyor ya. Kuşları yakalayacağım diye kanadını kuyruğunu koparıyor ya. Bırak kuşları dedim ya, uçurma benim kuşlarımı. Geçen uçurayım derken şu şeyin kuyruğunu koparttı yakalayacağım derken. Kuşun kuyruğu elinde kalmış. Nasıl bir el varsa. Kızgınlaşmış iyice bu.
Abi iyice bunlar. Ay. Şu kalpaklıyı vuracaktım işte. O da gitmiş Çorum'la eşleşmiş. Yumurtası oldu onda. O da olmadı. Şunun kardeşleri hep öldü. Şu tosbağa sırtı kalpaklının. Belki şu da mı aynı yuvadan geldiydi? Şu. O da aynı yuvadan geldiydi galiba. Kuşlar biraz halsiz gibime geliyor. <clears throat> Bakalım bu Çorumların yavruları nasıl olacak?
E bugün de bana diyor ki bir şey
Güneşte de fazla durmak istemiyorum. Geçen güneşte kalmışım. Dalmışım böyle. Yanmışım güneşte. Akşam var ya, beynim çatladı. Elim yüzüm yanıyordu. Yoğurt çaldım. <laughs> Ağrı kesici içtim. Anca öyle şey yapabildim, düzelebildim. Öttüğü beyaz da erkek. Kekillinin. Arap dişi. Onun sahibi var koç. Başkasını. Arkadan kuk sesi geliyor. Sanırsam susamlı. Kremle şey yapıyor. Yuva kızdırıyor. Adamın yumurtası var, yuva kızdırıyorlar arkadaş ya. Allah Allah. İyice yatıyor kuşlar. Sıcağı gördüm mayıştılar. İyi de sıcak vuruyor. De be, beni de mahvedecek. Beyin, beynim yandı. Şöyle içeri doğru geçeyim ya. Geç, çıkacaksan çık hadi. Çık. Çık çık hadi, çık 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 çık. Geç geç geç. Kafadaki cıngıla bak. İşte Kıbrıs haritası gibi aynı. Babada da var. Babada şu. Öten saraylı. <clears throat> Onda da kafada cıngıl var. Şunun kafadaki cıngılları. Biri babaya yavruların. Biri kime çekmiş bellisiz. Biri Saraylı Hacı Anat yanılmıyorsam yavrusu. Diğeri de Dağanni ya da Grem. İkisinden biri. Dağanni'ye daha çok benziyor. Yeni yeni belli oluyor.
Ana baba bu. Ana bu. Baba bu. Yavrunun biri baba. O biri Dağanlı sanırsam ya. Dağanlı'ya daha çok benziyor. Biraz daha büyüdü mü belli olacak. Bak. Susamlıyı orada yumurtada yatırıyor. Kendi burada kırıştırıyor. <laughs> Şuna da bir eş bulsaydım ya. Biraz kendi çabalasa. Kendi de çabalamıyor. Hmm, yumurta var. Bu da yeni sarışa geçiyor. Bir inerken sarıyor. Bir iki başta da gibi. Ya yuvayı şey gibi yaptı. Ördükçe ördüler yuvayı, karşı yuvayı. Daha çöp çöp taşımaya çalışıyor.
Şu tam cin Arap eşi. O biraz daha açık Arap. Renk, renk bakımından. Zaten dişi olduğu yerde saran bir çorum. Sesi mesi de iyi, motor gibi ses var. Ya arasam bulamam böyle dişiyi. Bunu da zor bulduk zaten. Araya araya bu erkeği zor bulduk. Tesadüf denk geldi de aldık. Eşleştirdik. Yavrusunu da aldık. Yani almak üzereyiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl çıkacak. Bunda kanatların da adı yoktu. Yeni yeni düzeliyor. Çekmişler miydi? Bir şey olmuştu. Bu ikisi eş sanırsam. Onların eşleşmişler diye biliyorum. İkisi aynı yerde duruyor. Geç. Geç hadi. Çık lan çık. Kavga var. <laughs> Yakalayamadım. <laughs> Evde burada krem var mıydı ya? Şunun kanadına biraz çalsam ya. O alta yuvayı orayı sahiplendi bunlar.
Neyse bir eve gideyim de bakayım. Yumurta varsa şey, yumurta diyorum. <laughs> Ay, yumurta varsa yumurta yiyeyim. <laughs> Hadi sen getir. Krem varsa <laughs> krem getireyim de şu araba çalayım. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Kolay gelsin. Oo, yanıma geldin. Hadi görüşmek üzere.